Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere Mortis'i 70.000 kupa yapan Punkey adlı oyuncunun hesabını göstereceğim. Adam tamı tamına 70.000 kupa yapmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulübü diyor ki burada bir şeyler yazmış herhalde, yabancı bir şeyler. Bir tane birisi var üye. Bu da güzel. Buna bakayım. Oo, bunun hesap da güzelmiş. Yani arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ama şu arkadaşlar şu yani adam gerçekten yani ne yapmış? 70.001 kupa. 70.000 bin diyemiyorum. 70.001 kupa. Gerçekten helal olsun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bir de video çekmiştim ya hani tüm zaman işte tüm zamanlar diyorum ya. 99 karakter için 99 kupa var. Ben onu şu anki sezonda çekmiştim. Yani şu anki sezon. Ama bu benim gösterdiğim tüm zamanlar. Size göstereyim arkadaşlar şöyle. Şu anki sezona girerseniz Mortis'inki 4021 kupayla şöyle birisi. Çizgi var şimdi ama ben tüm zamanlardan size gösterdim. Ponke arkadaşlar 70.001 kupaya ulaşarak Brawl Stars tarihinde Mortis'i birinci yani şey kendi taşımış. İkinci sırada 22.000'de şey var. Nene romantik ama arkadaşlar yani 22.000 ne ki deme arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi 22.000 bir şey de adam 70.000 kupa yapmış. Helal olsun gerçekten arkadaşlar. Yani ben çok beğendim hesabını. İnanılmaz da güzeldi. Kesin adam için bunu çok çok uğraşmış. Acaba Allah bilir kaç 10 prestiji var. Arkadaşlar hep prestijler gidiyor. Yerler şuraya değişiyor ya. Ama kulübünde az kişi azmış. Katılmak isterseniz katılın yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Herkese bay bay. Yani gerçekten adam uğraşmış. Bir kanala abone olup like atarsanız beni çok desteklemiş olursunuz. Bir de beğeni atarsanız çok sevinirim. Bay bay. Bu arada arkadaşlar şu bilgiyi vereyim. Sizin kanallarınıza abone olmaya çalışacağım. Yani yorumlarda yazın. Yani ben abone oldum deyin. Ben de sizin kanalınıza abone olurum. Bay bay.